Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün yine farklı bir video ile karşınızdayım. Yine açıkçası bu video biraz daha böyle uzun olacak. Yaklaşık böyle bir 10-12 dakikalı geçeceğini düşünüyorum bu video. Bir öğrencimiz yazdı. Yine yorumunuza yorum serisinde biliyorsunuz ki neleri incelediğimizi. Eski tecrübeli arkadaşlardan, yani tecrübeli olanlardan tecrübeli olmayanlar arasında bilgi akışını biz yorumunuza yorum serileriyle yapmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. Bugünkü konu biraz böyle derin, biraz böyle arada çok eleştireceğim yerler var. O yüzden mesajı parçalayarak okuyacağım. Çok uzun bir mesaj göndermiş arkadaşımız. Buradan Talha arkadaşımıza selam olsun. Mesaj atan arkadaşımız. Bu konuda şimdi ne demek istediğimi çok detaylı bir şekilde anlayacaksınız. Hani bu videonun neden bu kadar önemli olduğuna dair. Şimdi okumaya başlayalım. Merhabalar Erkan Hocam. YouTube'daki videolarınıza denk geldim. Şu anki durumumu sizinle paylaşmak istedim. 24 yaşındayım. Aktif olarak öğrenci değilim. 2020 senesinde 8000 sıralama ile Galatasaray Felsefe'ye girdim. Çok güzel. Galatasaray Felsefe çok iyi bir bölüm bu arada. Yurt dışında da açılan bir kapıdır açıkçası. Çünkü orada mezun olduğunuz zaman Fransızcanız iyi bir durumdadır ve ciddi manada sizi çok çok yukarılara atabilecek bir üniversitedir açıkçası. İlk başta mutluydum. Her şey güzel gidiyordu. Kız arkadaşım ile planlar kuruyorduk. Hayatımı ona göre şekillendiriyordum. Çok büyük hata. Çünkü yani birisiyle daha üniversitedeyken beraber plan kurmak bence çok büyük hata. Bu arada bu hatayı ben de yaptım daha önce. <laughs> Hani daha önce yaptığım için ben de biliyorum yani. Hani öğrencilerin neden bu konuda hata yaptıklarını sürekli onlara ben de söylüyorum. Arkadaşım üniversitedeyken yani kendi işini kuruncaya kadar başkalarıyla plan yapmaktansa kendi planını kendin yapman lazım öncelikle. Kendi hayatının planını kendin çizmen lazım. Bu konuda herkes hata yapar ama sen de hata yapmışsın. Umarım bu videoyu izleyen gelecek jenerasyonlar umarım o hatayı yapmaz. Kız arkadaşım ile planımı kuruyorduk. Hayatımı ona göre şekillendirdim. Daha sonra pandemi girdi. Okul online oldu. Bir senenin ardından okulu bırakıp başka üniversiteye geçme kararı aldım. Kendi puanımla İstanbul siyasete geçiş yaptım. Ve şimdi bak çok alakasız ya. Yani Galatasaray felsefe gibi bir bölümden İstanbul siyasette ne işin var senin yani? Anlatabildim mi? Bence büyük hata olmuş bu. Yani İstanbul siyaset okuyup yani ne yapmayı planlıyorsun yani? Anlatabildim mi? Ya Türkiye'de siyaset okumak bence şey gibi böyle işletme okumakla değer. Tamam, işletme okuyunca da her alana yönelebiliyorsun ya. Siyaset okusan da siyasete yönelmiyorsun zaten. Tamam mı? Yani siyasetçi yönlendiren insanların hiçbirisi siyaset mezunu mu? Yani yüzde kaçı mezunu ya da. Anlatabildim mi? Yani şu anda gerçekten siyaset yapan total varlığı şeyden bahsediyorum. Total insan sayısından bahsediyorum. Bütün partilerdeki %90'ı, %95'i farklı farklı meslek gruplarına ait. Anlatabildim mi? Yani boşu boşuna bence siyasete geçmişsin. Hiç yani siyaset yapacaksan bile. Boşu boşuna geçmişsin. Sonra ne demiş? İstanbul siyasete geçiş yaptım ama okul başlamadan Galatasaray'a geri döndüm. Bir sene daha hazırlık okudum. İlk senemde Fransızcam iyi olmasına rağmen okulu salmıştım. Mecbur hazırlıktan tekrar başladım. Yine hazırlıkta okulu boşladım ve sınava yeniden girdim.
Hiçbir çalışma yapmadan Bilgi Üniversitesi siyaset tam burslu kazandım. Bak mesela şimdi bak ben burada şöyle eleştiri yapıyorum, tamam mı? Sen Galatasaray felsefedesin, tamam mı? Sen Galatasaray felsefede en azından yani yapabileceğin bak şeye bak. Fransızca öğrenebilirsin ya. Bedava inanılmaz detaylı bir Fransızca kursundaymışsın gibi düşün. Bırak okulun geri kalanını. Anlatabildim mi? Sen Fransızcanı çok iyi seviyeye getirebileceksen getirmemişsin. Ve işte bir sene örnek veriyorum gitmişsin siyasete girmeye çalışmışsın. Sonra işte Bilgi'de ne okumaya çalışmışsın? İşte Bilgi Üniversitesi'nde yine siyaset okumaya çalışmışsın. Yani bence bu zekanıza yapılan nankörlükmüş gibi geliyor arkadaşlar. Yani zekanıza yapılan nankörlükmüş gibi geliyor. Yani yazık bunca verilen emek Galatasaray felsefe gibi bir okulda okuyorsun ve sen orayı bırakıp gidiyorsun. Yani bence yazık etmişsin kendine. Hani onu söyleyebilirim. Daha <laughs> mesajın ortasındayım. Bunu söyleyebilirim yani. Devam edelim. Bilgi Üniversitesi siyasi tam burslu kazanmış. En azından para vermeyeceğim diye düşünmüş büyük bir ihtimalle. Kız arkadaşımla ayrıldık. Psikolojik olarak çok fazla etkilendim. Bir süre fütursuzca yaşadım. Olabilir. Herkes yaptı böyle bir şey. Ben de yaşadım öyle bir aralık bu arada. Ben de söyleyeyim ya ben 2 sene yaktım. Boğaziçi Üniversitesi'ndeyken ben 2 senemi yaktım neredeyse. Böyle bir olay yaşamıştım ve bayağı büyük böyle bir psikolojik çöküntüdeydim yani 2 sene neredeyse, onu söyleyebilirim. İngilizce hazırlıkta sadece bir derse girebildim. Ağlayarak okuldan çıktım. Diğer sene tekrardan hazırlığa gittim. Hazırlığa geçebilecek potansiyelim vardı ama içimde hep huzursuzluk, daha iyilerini hak ediyorsun kıvılcım vardı. Her zaman vardır. Ama işte insan kendini bilip nankörlük etmeden çalışabilmesiyle ya da çalışamamasıyla <laughs> alakalı. Sen kendine nankörlük etmişsin. Yani şöyle kendine haksızlık etmişsin. Yazık yani. Kendini harcamışsın kısaca. Ve bunun gibi olan öğrencilere çok üzülüyorum ben. Ya böyle kapasitesi olan düşünsene bak. Ders çalışma kapasitem var. 8000'e girmişsin abi. Tamam ya iyi bir demek ki kafan çalışıyor. Demek ki sen iyi matematik yapmışsın. Ya da diğer derslerde iyi çalışmışsın. Anlatabildim mi? Belirli bir şeyde iyi bir birikim oluşturmuşsun. Bilgi birikimi. Ama tutup senin bir kişinin gelip seni darmadağın etmesine sen izin veriyorsun. Yani bu çok büyük ne derler hani kendine yaptığın bir haksızlık aslında. Neyse. Potansiyelim vardı ama içimde hep huzursuzluk vardı. İyilerini hak ediyorsun kıvılcım vardı. Son 2-3 kala İngilizce hazırlığı da bıraktım. Son 4 seneye bakınca aslında eğitimsel açıdan çok bir şey kazanamadım. Normal. Okulu bıraktıktan sonra 3-4 ay hem maddi olarak rahatlamak hem de uzaklaşmak için Bodrum'da çalıştım. Normal. <laughs> Ama sen Bodrum'da çalışmışsın. Ben de işte bir sene Didim'de, bir sene Bodrum'da yani çalışmıştım açıkçası. O 2 senelik sürecin yaz aylarında kendimi maddi olarak rahatlatmak için. Aynı zamanda dönemde de özel ders veriyordum yani düşün. Seni çok iyi anlayabiliyorum şu anda. Ben de Bodrum'da Turgut Reis'te çalışmıştım açıkçası. Turgut Reis'te bir otelde çalışmıştım. Hatırlıyorum kendimi. Sonra İstanbul'a geri döndüm. Üniversite yok. 2 ay sonra askerlik süremde olacak ve kaçak olacağım. <laughs> Saydığım ve sayamadığım tüm bu olumsuzluklara rağmen sınava hazırlanmak istiyorum. Ailem de bu duruma karşı çıkmıyor. Onlara yaşadığım bu süreçte tam dürüst olamadım. Tüm her şeyi göz önüne aldığımda çok dezavantajlıyım ama ailemin yakın çevrenin bana olan güveni beni ayakta tutuyor. Önümde 8 ay gibi uzun bir gibi gözüken zaman var ama son 4 sene Baktığımda zamanın ne kadar hızlı geçtiğini bildiğim için ve sıkacak son kurşunum kaldığını da bildiğim için nasıl hareket edeceğimi bilmiyorum. Sizin görüşlerinizi almak isterim demiş. Şu zaman konusuna bir değinmek istiyorum. Zaman o kadar hızlı akıyor ki. Dönem başında 10 ay vardı, 11 ay vardı. 8 aydan aşağıya düştü, 7 aydan aşağıya düştü. Sınav 21-22 Haziran'da biliyorsunuz. Yani zaman gittikçe azalıyor farkındaysanız. Hem de o kadar hızlı azalıyor ki, o kadar hızlı geçiyor ki kimse bunu fark edemiyor arkadaşlar. Çok büyük bir sıkıntı, çok büyük bir problem. Senin ne demek istediğini anlıyorum yani Talha'cığım. Detaylı bir şekilde anlayabiliyorum seni. Aynı zamanda TOEFL, IELTS ya da YDS gibi dil sınavlarına da hazırlanıp hazırlık sürecini de atlamak istiyorum. Sakın bu hatayı yapma. Sakın bu hatayı yapma. Yani iki ayağı birden aynı pabuca sokmaya çalışma. Çok büyük bir hata yaparsın. Çok büyük. Ve bu hatanın karşılığını yine bir sene kaybetmek. Yani bir sene kaybetmek demiyorum ben artık buna. Senin sıkacağın son kurşunun var ya, sen bu seneyi kaybettiğin zaman ne olacak biliyor musun? Kendi dengin olmayan bir üniversitede ve bölümde okuyup kendini harcayacaksın. Ben olsam hayatta bu topa girmem. Hayatta girmem bu topa. Çünkü yani TOEFL demek, IELTS demek, YDS demek senin gözünde belki çok küçük şeyler olabilir değil mi? Abicim onlar öyle küçük şeyler değil. Yani onlar gerçekten can yakar. Çalışman gerekir. Ama sen o çalışmaya hazır mısın? Yani hem yks çalışıp hem TOEFL, YDS hayatta yapamazsın. Öyle bir dünya yok. Canım dostum benim. Yani öyle bir dünya yok. Üzgünüm. Ben olsam öyle yapmam. Bölüm olarak da aklımda iktisat, işletme, işte yönetim bilişim sistemi gibi bana daha yakın olduğunu düşündüğüm bölüm. Bak benim güzel yani, oku abi, işletme oku, iktisat oku, yönetim bilişim sistemi oku. Yani yönetim bilişim sistemi bence çok mantıklı bir bölüm yani. Okunası bir bölüm yani. Mesela o bölümde. Yani bunları gelecekte en azından bir yola girerken sen hani ne yaparsın? O yolla, o girdiğin sistemde sen yardım alırsın. Anlatabildim mi? Yani sen o yardımlaşırsın orada. Yani orada o yola girdiğin anda, tamam mı? Önüne birden çok yol çıkar. Ve sen bu birden çok yolu ne yaparsın biliyor musun? Kendine göre yontarsın kardeşim. Ben o yola da gidebilirim, bu yola da gidebilirim diye genel bir sistemdir bu. Ben de olsam aynı şekilde tercih yaparım. Ne yani felsefe de güzel bir bölümdür ama Türkiye'de değeri yoktur. En azından iyi bir üniversitede işletme, iktisat ya da yönetim bilişim sistemi okursan bence senin için çok daha faydalı olabilir diye düşünüyorum. Nasıl bir yolu izlememi önerirsiniz? Fikirlerinizi ve görüşlerinizi olumlu olumsuz duymak isterim. Teşekkürler. Ya ben burada söyleyebileceğim şey şu. Toparlamak gerekirse, yani burada söylemem gereken şey aslında temelde şu olur. Sen büyük bir ihtimal iyi bir öğrencisindir. Seni tanımadığım için çok genel bir yorum yapacağım. Yaşadığın şeyler çok hafif şeyler değil. Bunu kabul ediyorum ama bu konuda da yani yaşadığım şeyler ağır oldu. Hani ben çok işte kötü bir hayat yaşadım. Kendini böyle hani rahatlatmak için güzel söylemlerdir ama kendini harcamışsın kardeşim. Ve bu harcamayı düzeltebilmen için de senin çok net ama çok net yapacağın tek bir şey var.
Oturup çalışmak. Yani 8 ay, 7 ay ne kadar yapabilirsin? Zaten bir kere derece yapmışsın. Çalışmanın nasıl olacağını biliyorsun. Ha bu konuda da çalışmanın nasıl olduğunu bilmiyorum diyorsan da gel ben sana yardım ederim bir şekilde. Tamam mı? Bir şekilde bir orta şey buluruz. Yani ben sana bir şekilde program yazarım, program çizerim. Ve bunu ne derler? Hani ciddi manada sen böyle sağlam bir şeye girebilirsin. Anlatabildim mi? Yani kurtar hayatını ya. Ya kurtar yani. İngilizce hazırlığı atlamayı düşünme. Yani şu anda 24 yaşındasın. Üniversiteye girdin. Bu sene bitti. 25 olacaksın. 25'te girdin. Hazırlığı okudun. Hazırlık okuyacaksın mecburen. İngilizce bilmiyorsun. 26 oldun. 5 sene, 4 sene okudun, tamam mı? 30 oldun abi. Olur yani. Olur. Niye olmasın? Senin rakiplerin 24'te mezun olsa ne olacak? 23'te mezun olsa ne olacak? 26'da mezun olsa ne olacak? Yani mezuniyetin bu konularda hangi yaşta olduğu önemli değil. Önemli olan kafada ne zaman mezun olduğun, ne zaman hedeflerini koyduğun, hedeflerini koyup onları gerçekleştirebilmek için neler neler yaptın. O yüzden de benim sana vereceğim öneri bence otur hayvan gibi çalış. Seneye de İngilizceni öğren, tamam mı? Üniversiteni bitirdikten sonra da belki bir sonraki aşamada yurt dışına gidersin kardeşim. Yani olur mu? Orada kendini geliştirirsin. Hacım kendine dikkat et. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yine bir yorumunuza yorum çektik. Bu şekilde bizle paylaşmak istediğiniz durumlar olursa lütfen bize mesajla ya da Instagram'dan ya da normal YouTube'da yorumların altına yazmayı unutmayın. Biz bu şekilde size cevaplamaya devam edeceğiz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim.